Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu güzel kolye modelinin yapımını çalışacağız hanımlar. Şöyle detaylı olarak göstermek istiyorum. Tam olarak kadraja sığmadı ama bakın. Muhakkak kapak fotoğrafı yaparım. Videonun kapak fotoğrafını oradan görürsünüz tam halini. Şu ortadaki arttırma eksiltme kısmını yapmadan sadece bu kordon kısmını yapıp o şekilde de kullanabileceğiniz güzel bir model. Bakın. Bu modeli ortadan başlayarak yapabilirsiniz. Kenar kısımlardan başlayarak yapabilirsiniz. Nereden başlayarak yapabileceğiniz tamamen size kalmış. Biz kenar kısmından başlayacağız inşallah. Şimdi hemen zaman kaybetmeden yapımına geçelim. Gerekli malzemelerim ipe dizi kum boncuk, kopmaz boncuk ipi, boncuk iğnesi ve istediğiniz bir adet kapama aparatı. dokuz tane kum boncuğumu alıyorum. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Burası aynı zamanda benim kapama yerim. Dilerseniz boncuklarla birlikte kapama aparatınızı da ekleyebilirsiniz. İpimin altına iniyorum. Benim boncuklarımın delikleri birazcık küçük. O yüzden ilk boncuktan geçiş yapıyorum. Hepsinin içinden geçmiyorum. Aşağıda birazcık on beş yirmi santim kadar ip bıraktım. Bu kapama bölümümü sağlamasını daha sonra yapacağım. Şimdi burada on iki tane kum boncuk alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Benim ara rengim hanımlar altın sarısı. Ana rengim ise e, mavi. Şimdi hemen bakın on iki tane mavi boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Buraya dört tane altın sarısı boncuk alıyorum. üç, dört, şöyle göstereyim. Yine ipimin altına indim. Bakın buradaki altın sarısı boncuktan ve mavi boncuktan geçiş yapıyorum. İki boncuktan birden geçiş yaptık. Burada dörtlü çiçeğimizi oluşturduk. Petek doku ağ örgü tekniğiyle yapacağız hanımlar bu çalışmayı. Genellikle bu tür modellerin şablonu olur. Onu takip ederek rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama özellikle takı işine yeni başlayan arkadaşlar birazcık zorlanır. Bakın beş tane boncuğumu aldım. beş boncuk atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş boncuk atladım. altıncı boncuktan geçiş yaptım.
Böyle bir şekil aldı. Şimdi yine beş tane mavi boncuk alıyorum. iki, üç, dört ve beş. Şöyle göstereyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş boncuk atlıyorum. Çıkış yaptığım boncuk vardı ya hanımlar. Bu boncuktan, hani ilk baştaki bir boncuktan geçiş yapmıştım ya. Boncuklarımın deliği de küçük, inşallah beni zorlamaz. O boncuktan yukarı doğru giriş yapıyorum. Şu iple daha sonra bu kapama kısmımı sağlamlaştıracağım. O benim için şimdilik sorun değil. Şimdi tepe kısmında her zaman beş tane mavi boncuk alacağız. Bakın beş tane mavi boncuğumu aldım. iki boncuk atlıyorum. İpim buradan çıkmış. bir, iki, üçüncü boncuktan ben bir geçeyim, size net görüntü vereceğim. Bakın iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. İyice çekiştiriyorum. Şimdi bu modelimizin mantığı şu hanımlar. Mavi olan yerlere altın sarısı gelecek. Altın sarısı boncuklarımız bir çarpı gibi, bakın şurada olduğu gibi çarpı işareti oluşturacak. Ne yapıyorum? beş tane altın sarısı boncuğumu alıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş boncuk atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi şu kısmı yapacağız. Kordon kısmımız hep bu şekilde devam edecek. Bu dörtlü çiçeğimizin olduğu kısmı yapmak için üç tane mavi, dört tane de altın sarısı kum boncuk alacağım. Renklerini siz kendi zevkinize göre ayarlarsınız. İpimin altına iniyorum. Bu şekilde tuttum. Buradaki bir tane altın sarısı ve bir mavi boncuktan, yani iki mavi boncuk, iki boncuktan pardon, yukarı doğru geçiş yapıyorum. Ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi dörtlü çiçeğimi oluşturuyorum. Muhakkak düzelterek gidin. Daha sonra düzeltme imkanınız olmaz. Görüntümüz bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi ne yapıyorum? üç tane mavi, iki tane altın sarısı boncuk alıyorum. Neden iki tane altın sarısı boncuk almam gerekiyor? Bu kısımda çarpı oluşturacağım ya. O yüzden üç mavi, iki tane altın sarısı boncuğumu aldım bakın. beş boncuk atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tam ortadaki boncuktan altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi şurası bir petek ya hanımlar. Yanımdaki peteğin tam ortadaki üçüncü boncuğundan geçiş yapıyorum. Bu da başka bir tabirimiz. Hangisi kolayınıza gelirse siz o şekilde şifrelendirip çalışın. Şimdi ipim altın sarısı boncuktan çıktı. O yüzden önce iki tane altın sarısı, sonra üç tane mavi alıyorum. Bakın şurada yaptığımız işlemin tam tersi. Burada üç mavi iki altın sarısı almıştık. Şimdi ise iki tane altın sarısını önce aldık, sonra üç tane mavi aldık.
bir, iki, üç, dört, beş boncuk atlıyorum. altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada çarpımız oluştu. Şimdi beş tane boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tepe kısmında hep beş mavi boncuk alıyoruz. iki boncuk atlayıp üçüncü boncuktan, sondaki mavi boncuktan aşağı iniyoruz. Evet. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi önümde altın sarısı rengim var. Demek ki buraya mavi boncuğum gelecek. O yüzden ne yapıyorum? beş tane mavi boncuk alıyorum. beş boncuk atlıyorum. iki, üç, dört, beş. altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi ne yapacağız? Yine şu kısmı oluşturacağız. Bu kısım için ne yapıyorum? üç tane mavi, dört tane altın sarısı alıyorum. Bu kısım hiç değişmiyor. İpimin altına iniyorum. Bakın buradaki iki boncuktan yukarı çıktım. Şimdi ne yapacağım? beş tane mavi alacağım. dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş boncuk atlıyorum. altıncı boncuktan yanımdaki peteğin tam ortasındaki üçüncü boncuktan çıkış yapıyorum. Hep bu iki işlemi, iki aşamayı tekrar ederek bu kısmımı oluşturacağız hanımlar. Kordon kısmımızı oluşturacağız. Şimdi ne yapıyorum? beş tane mavi boncuk alıyorum. Bakın beş boncuk atlıyorum. altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Tepe kısmımızda beş boncuk alıyoruz. üç, dört ve beş. Şöyle göstereyim. iki boncuk atlıyorum. üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi yine buradaki çarpı olan kısmımızı oluşturacağız. İsterseniz burada farklı bir renk kullanabilirsiniz. Ee, bir tane arkadaşımız her bir çarpıyı farklı bir renkle yapmış hanımlar. Çok da güzel bir model olmuş. Kendisinde ellerine sağlık. Muhakkak onun fotoğrafını da, o modelin fotoğrafını da e, YouTube hikaye bölümünde paylaşacağım. Rengarenk olmuş ve gerçekten cıvıl cıvıl bir görüntüye sahip. Bakın beş tane altın sarısı aldım. beş boncuk atlayıp altıncı boncuktan geçiş yapıyorum.
Şuradaki çarpı olan kısımlar var ya, bakın. Altın sarısı. Bunların her birini farklı bir renk yapmış. Böylelikle elinizde azar azar kalmış olan boncuklarınız varsa onları da bu çalışmayla değerlendirmiş olabilirsiniz. Şimdi şu kısımdan devam ediyoruz. üç tane altın pardon mavi, dört tane altın sarısı alıyorum. İpimin altına iniyorum. Dörtlü çiçeğimizin olduğu kısmı oluşturacağız. Altın sarıdan ve maviden geçiş yapıyorum. İlk altın sarısı, son mavi boncuktan. Burada dörtlü çiçeğimi oluşturuyorum. Bu kısmı muhakkak düzelterek gidin ve bol bırakmayın. Şu şekilde düzgün durmasına gayret edin. Şimdi ne yapıyorum? üç tane mavi, iki tane altın sarısı alıyorum. Tam ortadaki üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi üç tane, pardon iki tane altın sarısı, üç tane mavi alıyorum. bir, iki ve üç. Az önce yaptığımız işlemin tam tersi. beş boncuk atlayıp altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Şu tepe kısmımızda hep iki boncuk olacak. Buna dikkat edin. beş tane boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. iki boncuk atlıyorum. üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. beş tane mavi boncuk alıyorum. Neden beş tane mavi boncuk alıyorum? Önümde altın sarısı var. Onu kapatmam lazım. O yüzden beş tane mavi alıyorum. Bakın görüntüm bu. Şimdi dörtlü çiçeğimizin olduğu bölümü yapacağız. Bunun için üç tane mavi, dört tane altın sarısı alıyorum. İpimin altına iniyorum. Şu şekilde tuttum. Buradaki iki tane boncuktan geçiş yapıyorum. Bu kısımda dörtlü çiçeğimi oluşturuyorum. Şimdi ne yapacağım? beş tane mavi alacağım. üç, dört ve beş. Şöyle göstereyim. Bakın beş boncuk atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı boncuktan, diğer tabirle yanımdaki peteğin tam ortasındaki üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Bu şekilde hanımlar istediğiniz uzunluğa gelene kadar çalışın. Ben bu ıı, Şu ortadaki çarpı olan kısımlardan on beş tane yaptım ama zincir ekledim çünkü kısa geldi. Siz bir on sekiz on dokuz tane yapın. bir, iki bu şekilde on sekiz on dokuz tane yapın. Sonra arttırma olan kısma geçelim inşallah. Bakın beş tane boncuk alıyorum. üç, dört ve beş. iki boncuk atlıyorum. üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi önümde ne var? Bu tarafa bakıyorum. Ben bir önceki çarpı işaretimi kapatmışım. Şimdi buraya yeni çarpımı yapmam lazım. Hemen o yüzden beş tane altın sarısı boncuğumu alıyorum. beş boncuk atlıyorum. altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi şu kısmı yapacağız. Ama artık arttırmaya geçiyoruz. Siz e, şu kordon kısmını benim tamamen yaptığımı, bitirdiğimi düşünün. Arttırma olan şu kısma geçiyoruz bakın. Bu kısmı yapacağız. Ortada dört tane çarpı olana kadar ben arttırdım hanımlar. Ne demek istiyorum? Bakın şurası birinci çarpım, ikinci çarpım, üçüncü ve dördüncü. dört tane olana kadar arttırdım. Siz daha büyük model yapmak isterseniz beş altı olana kadar arttırabilirsiniz. Daha küçük yapmak isterseniz de üç olana kadar, iki olana kadar arttırma yapabilirsiniz. Şimdi arttırmamıza geçiyoruz. Söylediğim gibi benim kordon kısmını tamamladığımı düşünün şu an. Şimdi burada ne yapıyorduk bu kısmı yapmak için? dört tane e, mavi, üç tane altın sarısı boncuk alıyordum. Ama şimdi öyle yapmıyorum. Çünkü arttırma yapacağım ya. Mavi boncuk alıyorum önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane mavi boncuk alıyorum. Şöyle göstereyim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Arttırma yaparken hep bu şekilde yapacağız. O yüzden çok dikkat edin. dokuz tane mavi boncuğumu aldım. dört tane de altın sarısı boncuk alıyorum. Yani ne yaptık? Burada on üç tane boncuk almış olduk. dokuz mavi, dört altın sarısı. Toplamda burada on üç tane boncuğumuzu aldık. Buradaki altın sarısı boncuktan ve mavi boncuktan geçiş yapıyorum. Yine şuradaki dörtlü çiçeğimizi oluşturuyoruz yani. Bu kısımda bir farklılık yok. Bakın burada bir arttırma yapacağız şimdi. Bunun için önce ne yapıyorum? beş tane mavi boncuk alıp beş boncuk atlayıp yukarı çıkıyorum.
Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş boncuk atladım. altıncı boncuktan yukarı çıktım. Bakın burada iki tane mavi boncuk kaldı. Şu kısımda iki mavi boncuk kaldı. beş boncuk atlayıp altıncı boncuktan yukarı çıktım. Şimdi şurada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız hanımlar. Hiçbir fark yok. Önce ne yapacağız? üç tane mavi alacağız. iki tane altın sarısı alacağız. Buradaki çarpı olan bölümümüzü oluşturacağız. Tam ortadaki üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın arttırmamız oldu. Şimdi ne yapacağım? iki tane altın sarısı, üç tane mavi alacağım. İpim altın sarısından çıkmış. O yüzden önce iki altın sarısı, sonra üç mavi. Yine ne yapıyorum? beş tane boncuk atlıyorum. altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Tepe kısmımda iki tane boncuk kaldı. beş tane mavi boncuk alıyorum. iki, üç, dört ve beş, şöyle göstereyim. iki boncuk atlıyorum. üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Burada yaptığımız işlem zaten hiç değişmiyordu biliyorsunuz. Şimdi önümde altın sarısı var. Demek ki buraya mavi gelecek. Benim buradaki çarpımı önce bir kapatmam lazım. Bakın kenarı açık. Mavi boncuk alıyorum. Buradaki çarpımı kapatıyorum. Yine beş boncuk atladım. altıncı boncuktan geçiş yaptım. Şimdi burada bakın mavi var. Demek ki buraya altın sarısı gelecek. Bundan sonra modelimizin mantığı bu şekilde ilerliyor hanımlar. Hemen beş tane altın sarı, sarısı boncuğumu alıyorum. Buraya yeni çarpımı yapmak için temelimi atıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş boncuk atladım. altıncı boncuktan geçiş yaptım. Bitti mi? Bitmedi. Neden? Çünkü artık burada da bir arttırma yapmam lazım. Yine ne yapacağız? Şurada aldığımız boncuk sayısı kadar boncuğumuzu alacağız. dokuz tane mavi. üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz tane mavi. dört tane altın sarısı. Ne yaptık? Bakın yine on üç tane boncuğumuzu aldık. Arttırma yaparken hep bu şekilde yapacağız hanımlar. İpimin altına iniyorum. Buradaki iki boncuktan geçiş yapıyorum. Yine dörtlü çiçeğimi oluşturdum. Burada bir fark yok. Şimdi ne yapacağım? beş mavi alacağım. Burayı kapatmam lazım ya, şu kısmı. Arttırma yaptığım kısmı. beş tane mavi alıyorum. Bu kısımda arttırma yaptıktan sonra hanımlar bu kısımda da hep beş mavi alacağız. Bu da hiç değişmiyor çünkü şuradaki salkım olan kısmı oluşturuyoruz bu şekilde de. beş tane maviyi aldım. bir, iki, üç, dört, beş boncuk atlıyorum. Bakın altıncı boncuktan geçiş yapıyorum.
Muhakkak çekiştirin, bol bırakmayın. Modeliniz güzel olmaz. Evet. Şimdi önümde dikkat edin, ipim mavi boncuktan çıkmış. Buradaki çarpıyı tamamlamam lazım. O yüzden ne yapıyorum? üç tane mavi, iki tane altın sarısı boncuk alıyorum. Tam ortadaki üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Dikkat ettiyseniz hanımlar hep aynı işlemleri uygulayarak yapıyoruz. Gerçekten çok kolay bir model ama birazcık emek isteyen bir model. Şimdi ipim altın sarısından çıktı ya, o yüzden önce iki tane altın sarısı sonra üç tane de mavi alıyorum. Bakın beş boncuk atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı boncuktan ya da diğer tabirle yanımdaki peteğin ortasındaki tam üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi ne yapıyorum? iki, üç, dört ve beş. beş tane mavi boncuk alıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş boncuk atlıyorum. Şu yukarıda altı, iki tane tepede boncuğumuz kalacak hanımlar. Buna dikkat edin. Üçüncü boncuğumdan geçiş yaptım. Yanımdaki peteğin üçüncü boncuğundan beş boncuk atladık. Altıncı boncuktan geçiş yaptık. Tabirlerimiz bunlar. Sizin hangisi kolayınıza gelirse o şekilde şifrelendirip çalışabilirsiniz. beş tane boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi bakın önümde mavi var. Demek ki buraya altın sarısı gelecek. Ne yapıyorum? beş tane altın sarısı boncuk alıyorum. Buna çok dikkat edin. Bundan sonra hep bu mantıkla ilerleyeceğiz çünkü. Önümde mavi varsa buraya altın sarısı gelecek demektir. beş tane altın sarısını aldım. beş boncuk atlayıp altıncı boncuktan geçiş yaptım. Bakın burada altın sarısı var. Demek ki benim burayı kapatmam lazım. Bu kısma da mavi gelecek. dört, beş. Bakın bu kısmı şu şekilde beş boncuk atlayıp altıncı boncuktan geçiş yaparak bakın bu çarpımı kapattım. Şimdi bu kısımda burada görmüş olduğunuz gibi mavi var. Demek ki ne gelecek oraya da altın sarısı gelecek. Arttırmamızı da bu şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş boncuk atlıyorum. altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi bu kısımda tekrar bir arttırma yapmam lazım. Ne yapıyorum? dokuz tane mavi, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane mavi, dört tane de altın sarısı boncuğumu alıyorum.
Altın sarısı boncuktan ve mavi boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi ne yapıyorduk bu kısımda? beş tane mavi alıyorduk. iki, üç, dört ve beş. beş boncuk atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın şu kısımda iki boncuk kalıyor. İp düğüm oldu galiba. Hemen şunu bir kurtarayım. Şimdi bakın ipim mavi boncuktan çıkmış. üç tane mavi, iki tane altın sarısı alıyorum. Bu çarpıları tamamlarken de bu şekilde yapacağız hanımlar. Tam ortadaki ikinci boncuktan, pardon üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi ipim altın sarısı boncuktan çıktı. iki tane altın sarısı, üç tane mavi boncuk alıyorum. Bakın tam ortadaki üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. İpim mavi boncuktan çıktı. üç tane mavi, iki tane altın sarısı aldım bakın yine. Tam ortadaki üçüncü boncuktan geçiş yaptık. Şimdi ne yapacağım? İpim altın sarısı boncuktan çıktı. iki tane altın sarısı, üç tane mavi boncuk alıyorum. Buradaki beş boncuk atladık. altıncı boncuktan geçiş yaptık. Bakın. Bu şekilde hanımlar aynı mantıkla ben beş tane olana kadar arttırma yaptım. Söylediğim gibi siz altı yapabilirsiniz. Daha büyük bir model isterseniz yedi yapabilirsiniz. sekiz yapabilirsiniz. Daha küçük isterseniz de bu yeterli bence. Artık arttırma yapmayın. Bir sonraki videoda da inşallah eksiltmeyi göstereyim. Ve bu taraftaki kordon yapımını göstereyim. Videomu tamamlayayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.